Arkadaşlar demin komşu çocuğunu dövdü. Bağırdı, çağırdı. İnanın kulaklarım ağrıdı o sesten. O çocuk ne yapsın? O melek yavru ne yapsın? Anne olmak kolay değil. Ya bu anne baba olamayacak insanlara lütfen, lütfen kurslar açılsın. Terapiler yapılsın. Yani yapmayacaksın kardeşim çocuk. Bakamıyorsan ya da böyle döverek, azarlayarak bakacaksan o çocuğu yapmayacaksın. O kadar tüp bebek sırasında bekleyen var. O kadar melek gibi anne babalar var. Bırakın onların olsun bu şans. Ya çocuğa vurulur mu ya? Bağırılır mı? Kedilerim korktu. İnanın o sesten, o gürültüden kedilerim korktu, yanıma saklandılar. Anne baba olmak döverek söverek değil. Anne baba olmak büyük iş. Erdem işi, akıl işi. Duygularınızı mahvetmeyin. Duygularınızı başka şeylerin ele geçirmesine izin vermeyin. Bu çocuk ya melek melek. Bu çocuklara nasıl vurursunuz siz ya?